Sana Bismillah diyeyim şimdi. Yüce Allah öyle bir yaratmış ki kalpler onun kudretinde olduğu için bu sevme, şu kamyon geçsin. Bu sevme, sevmeme. Şimdi burada insanlar şu hataya düşüyor. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu yeryüzünde bir düzen kurmuş. Kalpleri de ona göre ayarlamış. Yani insanlara bazı şeyleri bırakmaz. Külli iradeye, yani cüz'i irade her şeyi bırakmıyor. Bu insan biriyle tanışır, bir grubun içine girer, bir yerde şey yapar, toplumla tanışır, bir işe gider, gelir, askere gider, gelir. Hayatın içindeki bütün anlamlarda Allah sevgiyi vermiştir. İnsan bazen o ortamlarda, yani hayatın içinde sevgisi vardır. Sever, bazılarını sevmez bak. Sevmez, sevemez. Burada işte insanlar şu hatayı yapıyor. Sevemediğim insanda e, sevmiyorum yapmayacaksın. O çok önemli. Çünkü insan burayı bilmediği zaman, sevemediği zaman bu sefer şeytan devreye giriyor. E, nefret doğurtuyor. Sebep bu. Halbuki Allah Celle Celaluhu sevdiriyorsa tamam. Sevdirmiyor demesi demek ben bundan yani işim olmaz değil. Çünkü neden? Din kardeşi olduğumuz için Müslüman Müslümanı. Anladın? O yüzden çok dikkat etmek lazım. Allah bir de sevdirttirmedikleri vardır. O farklı. Nasıl sevmemizi o yaratıyorsa sevmememiz gerektikleri de vardır. Bu farklıdır, bu nettir. Bu işte gene hayatın belli devrelerinde, belli yerlerinde e, Rabbil Alemin'in e, kalbe attığı, örneğin onun sevmedikleri var. Onun sevmediklerini Allah'ın sevdiklerine e, sevmeme duygusu yaratıyor. Bu duyguları da ondan yaratır ki insan e, korunsun diye. Bu illa yani dini yönden değil, dünyevi yönden de aynıdır. Dünyanın her yerinde kaide böyledir. İnsanların çünkü e, kulluktan haberi yoktur. Cüz-i irade, e, külli iradeyi tanımıyor. O yüzden bunlar bilinmiyor. Normal ama şunu bileceksin. Birisiyle tanıştın, kalbin yumuşak. Bileceksin ki Rabbil Alemin e, bunu yaratıyor. E, demek ki e, böyle bir duruma girdiğin zaman e, nefsi devreye sokmayacaksın. O adama çünkü Allah Celle Celaluhu yumuşak şekilde seni zaten kalbini hazırlamış oluyor. Demek ki bu adamla arkadaşlık yapabilirsin, ticaret yapabilirsin, dostluk yapabilirsin. Yani Bu adamla hareket edebilirsin. Demek ki o zaman ne yapacağım bunu bileceğim. Bunun hakkında zıt görüşler geldiği zaman da uyanık olacağım. Vesveselere kapılmayacağım. Çünkü bu hayat böyledir. Ama Allah Celle Celle birisiyle de şeyine aynı hayatta birisiyle karşılaştım, tutuldum, sevemedim. O zaman da uzak duracaksın. Yine şeytan vesveseyle geldiği zaman da nefret etmeyeceksin. Nefret yok. Merhametli olmak için nefret kalpte olsa merhametli olamayız. O yüzden uzak duracağız. Ama bir de var böyle Allah Celle Celaluhu'nun haber seyrediyorsun, bir yerlerden bakıyorsun. Hazreti Muhammed'in düşmanı, Aleyhisselam'ın, sahabelerin düşmanı adamların konuşmaları var belli. Ee, Allah Azze Celle'nin ezanına, ezanından nefret eden bir adam diyelim. Bunu seyrederken Allah senin kalbine muhakkak seni tutuyorsa, koruyorsa ona karşı bir nefret, yani bir nefret kalbi atar, soğukluk atar. İşte bu farklıdır. Buna da bile dikkat etmek lazım. Bunlara da bunlara da üzerine kalkıp da örneğin aman boş ver işte iyi olmak lazım, bilmem ne lazım. Bunlara da girmemek lazım. Çünkü kalpler Allah'ın kudretindeki mesele de böyledir zaten. İnsan sanıyor ki ben seviyorum, ben sevmiyorum. İnsan varlık iddiasında oldukça Allah Celle Celaluhu'nun varlığında yok olamaz, eriyemez. Bilgisiz insan rastgele yaşar. Bir namaza aldanır, bir oruca aldanır. Bütün İslam'ı bu ikisinin üstünde döndürür, döndürür, durur. İslam Allah'ı bilecek şekilde yaşantımıza bağlıdır. Ne kadar bilirsek o kadar Rabbil Alemini bilmeye başlarız, o kadar kendimizi bilmeye başlarız. Kalpler Allah'ın kudretinde. Dilerse dilediğini arkadaş yapar, dilerse dilediğini düşman yapar. Nice şekilde kardeşler arasında düşmanlıklar vardır. Bu duygular şeytandandır. Nasıl Allah Celle Celle duyguları yaratıyorsa aynı Allah Celle Celle şeytana izin verir. Haddini aşanı Allah sevmez. Şeytan ancak Allah'ın rahmetinden itilen, ötelenenlere e, musallat olur. Gerçekten Allah için yaşayan bir insana Allah Celle Celaluhu şeytanı gönderse bile imtihan gereği gönderir. Şeytan başarılı da olamaz. Ama Allah Celle Celaluhu dininden, tevhid inancına dil uzatanı, peygamberlerine dil uzatanı, veliullahına dil uzatanı sevmez. O kimseye gönderdiği zaman şeytanı, şeytan o kimseyi paramparça eder.
Hemen hızlıca bazen Allah Celle Celaluhu bela musibeti verir. Bazen yavaş yavaş verir. Uzun belki yaşatır ama yaşlılığında da olsa muhakkak top gibi oynatır şeytanı. Çünkü şeytan Allah'ın muradının dışında hareket edemez. O da insan gibi kendi kendine yazar çizer. Bütün her şeyi Allah yaratır. Bütün her şey Allah'ın kudretinde yaşanır. O yüzden çok dikkat etmemiz lazım. Ne neden niçinleri bilmemiz lazım. Yoksa kandırılır, kandırılırız, aldatılırız. Cahil insanı hem şeytan aldatır, hem şeytanın askerleri anlat, aldatır. Sağın solun peşine gider insan, Allah muhafaza etsin. Cahilin peşine gider, cahil adam yerine koyar. Bu böyledir, kayda böyledir. Sohbetlerde zaten biz bunları güzel şekilde anlatıyoruz. Devamlı dinlersek, devamlı takip edersek, bir sonraki dersi beklersek, bir sonraki sohbeti beklersek o zaman hoş olur, güzel olur, bereketli olur. Dikkat edelim, Rabbil Alemin bizi korusun İnşallah.